Tabii konuştu, sen bizi videoya çekiyorsun değil mi?
Evet.
Vallahi.
İşte sayın seyirciler, şu an karşımda duran iki kişi var.
Ülkenin sorunlarından konuşacak öyle mi?
Evet, aynen öyle. Biraz sonra izleyecekleriniz tamamen gerçektir.
Abi.
Fakat bu izleyeceklerinizi hiçbir yerde daha önce görmediniz.
Acık acık. Hükümetin sayesinde acık. Ha iş yok, çalışan yok, yatıyor. Ağzımıza internetin başındayız.
Fakirliğin gözü kör olsun.
Fakirliğin gözü kurusun. Ağzı alan yok, vereceğim birim yok.
Aynen öyle.
Ha, yaz. Yaz hükümete yaz bunları.
Evet Abit Gür, siz bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Ha, adam da şimdi dört çift olmuş açamamış.
Abit Bey, siz bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Allah.
Yok, bir şey demiyorum ben. Çok güzel gidiyor.
O, o, o hayatında bu memnunmuş o hayatında memnun abi. Ha, adam dört çiti var, dört çiti açamıyor işte.
Evet Abit Bey, iflastasınız.
İflas Karagöz'üm.
Bugün şanssızlığın gülmemiş.
Ha, bugün görmedi şanssızlığımız.
Evet.
Yeter kadar.